Şarkıları, besteleri ve sesiyle yıldız oldu. Özel hayatıyla hep taklit edildi. Hayatıyla ilgili tüm merak edilenleri Show TV ile paylaştı. Evinin kapılarını bize açtı. İşte Sıla'nın tüm bilinmeyenleri.
Aleminden, gönül işlerinden, mevzu açma hüzünden, hüzünlüyüz afita. Cemali sözüyle, hissi celaliyle, gitgide anneme benziyorum afita.
Kenan Doğulu'nun vokalistiyken
Vokallerde Murat Çekem, Sıla, Cem Öcal.
yine Kenan Doğulu'yla şöhrete nasıl uzandı?
Bıraksın inadı, dile gelsin sözünden dönen namert çıksın, biz de böyle bundan sonra.
Hangi albümüyle patladı? Hangi şarkılarıyla zirveye çıktı?
İnşallah unutursun, unutursun sen de kendini, avuturum, uyuturum ben de.
Şarkıları ve düetleriyle,
Seyret perişan halimi, ben de akşam olmaktan.
gündem olan sözleri ve aşka bakışıyla,
Ne kadar az cehalet o kadar büyük konfor. Ve evden koşarak dışarı çıkıp seviyorum, seviyorum falan diye bağırmıştım var mesela bu yaz. Hayat muktedir bir buse kondurdu diyebilirim yanağıma.
yemek ve hayvan sevgisiyle
Sevişmeden uyumayalım, anlaşmadan ölmeyelim.
ve tüm bilinmeyenleriyle müzik dünyasının dev ismi Sıla ile ilgili her şey geliyor.
Sağ kalmak iyi bir duyguymuş. Ölmemek ondan daha da iyi bir duyguymuş. Bilmem, bir şeyleri kırdı. Bence hepimizde bir şeyleri kırdı.
Haziran 1980'de Denizli Acıpayam'da eczacı bir anne ve kimyager bir babanın kızı açtı dünyaya gözlerini. Ailesi hastalara ilaç olurken o da ruhlara ilaç olacaktı şarkılarıyla. O küçük kızın adı Sıla'ydı.
Güvenen şöyle gelsin, bıraksın inadı, dile gelsin sözünden dönen namert.
Gençliği dağlarında çiçekler açan şehir İzmir'de geçti. Lise arkadaşları Gözde Kansu, Zeynep Beşerler ve Esra Eron'du. O sınıfın şarkıcı kızıydı.
Bundan sonra güvenen şöyle gelsin, bıraksın inadı, dile gelsin sözünden dönen namert.
Sahneye çıkmaya başladığı 1998 yılında caz korolarında şarkılar söyledi. Sonra da Kenan Doğulu'yla kesişti yolları.
Vokallerde Murat Çekem, Sıla, Cem Öcal ve ben ailenizin sanatçısı Kenan Doğulu.
7 yıl Kenan Doğulu'nun vokalistliğini yaptı. Bu görüntüler 2000 yılından. Kenan Doğulu'nun Rumeli Hisarı'nda vokalistlerinden biri Sıla.
Deliyim, gözü kara deliyim, yakarım Roma'yı da yakarım.
Yıl 2006, yüzüyle değil, sesi ve ismiyle ünlü oldu. Vokalistlikten sonra Sıla'nın sesini solist olarak ilk duyduğumuz şarkı kendi adını taşıyor. Sıla dizisinin müziği o şarkı.
Töre, töre, töre. Olur mu kul kula köle?
Sezen Aksu'yla birlikte yaptıkları şarkıyla milyonlar sesini tanıdı Sıla'nın. Dizinin adı da onun adı da olunca bu tesadüf güzel bir başlangıca vesile oldu.
Böyle adalet olur mu?
Yüzüyle tanınma zamanı gelmişti. Müzik yolculuğuna beraber çıktığı Kenan Doğulu'yla yaptığı Dan Sonra şarkısıyla son yılların en iyi çıkışını yaparak başladı zirve yolculuğu.
Kendine güvenen şöyle gelsin, bıraksın adı, dile gelsin, sözünden dönen namert çıksın, biz de böyle bundan sonra. Kafayı düzelttim senden sonra, kendime yararım bundan sonra. İster gelirim ister gelmem, hesap mı vereceğiz bundan sonra?
Dan Sonra'yla yılın en iyi çıkış yapan sanatçısı ödülüne layık görüldü aynı yıl.
Evet efendim, en iyi çıkış yapan kadın sanatçı Dan Sonra ile Sıla.
Kendine güvenen şöyle gelsin, bıraksın adı, dile gelsin.
Dan Sonra gibi bir şarkıyla çıkışın ardından ilginç bir projede yer aldı. 2008'de Ciclon grubuyla Yaz Geliyor Heyo isimli şarkıda farklı bir Sıla gördük.
Dedim kendime üstüne basma, canı pazarda mı buldun yapma. Dedim kendime üstüne basma, yaz geliyor hey yo, hadi içelim hey yo. Uyandır kalbini, sabah oldu hey yo.
Yıl 2009. Sevişmeden Uyumayalım'la büyük çıkışını yaptı. Müzik dünyasının zirvesine doğru en büyük adımını 2009'da imza albümüyle attı Sıla ve Sevişmeden Uyumayalım'da zirveye imzasını çaktı.
De ister kırılıp dökülelim, ister yok olup dirilelim. Sevişmeden uyumayalım, anlaşmadan ölmeyelim.
Meşhur Sıla şarkılarını ilk duyduğumuz albümdü bu. O albümden İnşallah ve Yara Bende ile milyonların gönüllerini fethetti.
Defalarca neşter vurulan, sonra geçti deyip sarılan, ama hala kanayan yara bende. İnşallah unutursun, unutursun sen de kendini Avuturum, uyuturum ben de.
2010'da yine sıra dışı bir adım attı kariyerinde. Bu kez Kenan Doğulu değil Ozan Doğulu'yla çalıştı. Alain Delon şarkısıyla zirvenin sahibi oldu.
Hadi kalk giyin gez toz dedim, azıcık da sen boz dedim. Aradım taradım, kimse evde yok. Işıklı, janjanlı girdim rastgele bir kapıdan.
Konuşmadığımız şeyler var dedi. Müzik dünyası Sıla'yı konuştu. Kısa sürede isminden söz ettiren Sıla'nın zirve albümü 2010'da çıktı piyasaya. Konuşmadığımız Şeyler Var adını taşıyan albümün hemen her şarkısı hit oldu.
Acısa da öldürmez, cehenneme döndürmez, hayatını söndürmez, gideni de döndürmez artık. Acısa da öldürmez, cehenneme döndürmez, hayatını söndürmez, gideni de döndürmez artık.
Acısa da Öldürmez'le çıkan albüm, Oluruna Bırak ve Boş Yere gibi duygusal şarkıları da
Eğer oluruna bırak, her neyse geçer, gün dolsun hele bir üzülmeye mi değer? Yokluğunda hem nasıl duruldum, sağ elimi solumla avuttum boş yere, boş yere.
Gol ve Kafa gibi hareketli şarkıları da kattı hayatımıza.
İyi gelmez mi hiç deniz havası, bir göz oda bulur sokarız başımızı, bir de koyarız iki kadeh, kafa nereye biz oraya.
Bilinmeyen Sıla'yı ilk tanımaya başladığımız yıllardı. Hayvan sevgisini, yemeğe olan tutkusunu öğrenmişti Türkiye Show TV'den.
Sevişmeden uyumayalım, anlaşmadan ölmeyelim. Artık hayvanlardan medet umuyor kadın. <laughs> Çok keyif alıyorum ben mutfaktan. Çok seviyorum yemek yapmayı ama her zaman çok fazla vakit olmuyor tabii.
Yıl 2012. Sıla'nın çığlığı Vaveyla duyuldu. 2012'de çıkardığı Vaveyla albümünün ismi çığlık anlamını taşıyordu.
Vaveyla çığlık demek. Bu Arapçadan Türkçe'ye geçmiş bir kelime.
O albümden Aslan Gibi şarkısı öne çıkarken Sıla'yı özetliyordu sözleriyle.
Özüme sözüme döndüm, doğruyu yanlışı gördüm. Ah, can çıkmamış yerinde, aslan gibi geri döndüm. Özüme sözüme Döndüm, doğruyu yanlışı gördüm. Ah, can çıkmamış yerinde.
Sıla'yı daha yakından tanımak isteyenler yine Show TV'de buldu bu imkanı. Ömür Sabuncuoğlu'nun Vaveyla albümü döneminde yaptığı kulis röportajında kahkaha dolu bir Sıla portresi çizdi bizlere.
Sıla'nın en sevdiği meyve ne?
Sıla'nın en sevdiği meyve ne? Hemen veririm bunun cevabını. Şeftali.
Şeftali yok burada.
Vallahi şimdi ben...
Ya işte bak ne güzel dedin. Neden şeftali yok burada Cem Bey? Benim en sevdiğim meyve oysa ki şeftali.
O yıllarda sahnede tercih ettiği kıyafetler yüzünden eleştirilen bir isimdi Sıla. Ama o bu duruma sadece gülüyordu.
Yataklara düştüm. Zevkler ve renkler gerçekten tartışılmıyor. Haklı oldukları konular da olduğunu düşünüyorum. İkinci Harbiye'deki kıyafetleri görmediklerine çok üzüldüm.
Sıla'nın ilklerini hep Show TV taşıdı ekrana. Mesela en sevilen şarkılarından Saki'yi ilk kez bu ekranda duydu milyonlar.
Ah be, hiç haberin yok. Eş dost biz gama düşeceğiz. Sen durma koysak içeceğiz. Ah be, hiç haberin yok. Eş dost biz gama düşeceğiz. Sen durma koysak içeceğiz. Sen durma koysak içeceğiz.
Hiç durma koysak içeceğiz.
Müzikle gelen şöhret ve çok konuşulan kadın Sıla. Yıl 2014. 5. albümünü piyasaya süren Sıla'nın vaziyetlerini dinliyordu Türkiye.
Bu vaziyetler hayra alamet değil de durdum. Düşündüm yine niye beni buldu eziyetler, aklımı nerede düşürdüm. Bu vaziyetler hayra alamet değil de durdum. Düşündüm yine niye beni buldu eziyetler, aklımı nerede düşürdüm.
Çok konuşulan, çok dinlenen ama nazara da gelen bir isimdi.
Çok nazara gelir misin peki?
Geliyorum. Vallahi ne yalan söyleyeyim, geliyorum. Nazar boncukları taktığımız genelde bende patlar zaten. Yani 2 saat sonra çıkarım dedim ama çıkarmadan patlayabilir de zaten. <laughs> Bilmiyorum yani, yıldızım da birazcık düşük. Zaman zaman düşüyor daha doğrusu. Hele ki o dönemlere denk gelirse malum düşman çok. <laughs>
Konserleri de dolup dolup taşan bir isimdi Sıla. İstanbul konserlerinde yer yerinden oynuyordu.
İster kırılıp dökülelim, ister yok.
Çok özel itiraflarıyla da gündemdeki isimdi Sıla. Kendini en sert eleştiren kişinin yine kendisi olduğunu söylüyordu Show TV'ye.
Ama en çok iç hesaplaşma yaşayan insanlardan biriyim. Yani en çok kendiyle didişen, en çok kavgası olan, bir problem olduğu zaman ilk tokadı atan kendine yine benim yani.
Peki o tokat sert midir?
Serttir. En sert tokadı kendime saklarım her zaman. Dolapta.
Dolapta.
<laughs>
Özcan Deniz'le oynadığı reklamla olay yarattı. Sıla, müzikal kariyeri dışında medyanın da en çok ilgi gösterdiği isimlerden biriydi. 2015 yılında Özcan Deniz'le birlikte oynadığı reklam filmiyle de çok konuşuldu.
Anlat anlat, hadi anlat, inanırım belki.
Ya belki deme ne olur ne olur, aşk yolunu bulur. Sen bana bir evet de gör bak, bu aşk roman olur.
Beğenen de oldu, eleştiren de. Ama aynı yıl, yılın kadını seçiliyordu Sıla bir dergi tarafından.
Ödüllerin dışında iyi gidiyor. Başka ödüller almak için çalışmaya devam ediyoruz.
Yaptığı her albümüyle zirveye çıkan Sıla, Mürekkep isimli albümünü 2016'da yayınladı. Afitap şarkısıyla yaptı o albümün çıkışını. Gitgide annesine benzediğini söylüyordu Sıla.
Cümle aleminden, gönül işlerinden, mevzu açma hüzünden, hüzünlü zafitap, cemali sözüyle, hissi celaliyle, gitgide anneme benziyorum afitap.
O albümün en sevilen şarkılarından biri de Sıla'nın yakan slowlarından Yan Benimle'ydi.
Gezdim seni sokak sokak, vallahi yok hesap kitap. İçimde avaz avaz yan yan, yan benimle uzun yola gider gibi. Bakma öyle yüzüme, aman can cazım etme.
Şarkıları dillerden düşmüyor, konserlerinde yer bulunamıyordu. Biletler satışa çıkar çıkmaz tükeniyordu.
Bu vaziyetler hayra alamet dilde durdum, düşündüm yine niye beni buldu eziyetler aklımı nerede düşürdü.
Gece kulüplerinden gelen astronomik teklifleri elinin tersiyle iten Sıla, bakın bunun nedenini nasıl açıklıyordu Ömür Sabuncuoğlu'na.
Bu tamamen şahsi prensiplerle alakalı bir şey. Kulüpte şarkı söylemedim ben. Öyle bir müziğim yok.
Dolayısıyla yani otomatikman geri çevirmemiz çok normal.
2017 yılında Sıla'nın ismi şarkıcı Davut Güloğlu'na açtığı davayla gündeme geldi. Kendisine hakaret eden Güloğlu'ndan kazandığı tazminatı bağışladı ve o olayla ilgili arşivlere geçecek şu cümleyi sarf etti.
Vallahi manevi tazminat davasından sonra yani çok aslında bu hak, adalet konularında malum halihazırda dava süreci için konuşmak çok doğru değil. Ama sonucunda tabii ki TGB bağışlamak istiyoruz. Yola çıkışımız da buydu zaten. Ne kadar az cehalet o kadar büyük konfor.
Yıllar önce ölümden döndü. 2017 yılında geçirdiği trafik kazasında ölümden dönen Sıla, akşamında konsere çıkmıştı.
Sağ salim o arabanın içinden çıkmış olmamıza duacıyız tabii. Ve bir de akşamında konsere çıktık biliyorsun.
Ya o acayip bir şeydi ya.
Evet.
Nasıl oldu? Yani riski yok muydu? Doktor ne dedi?
Acısa da öldürmez işte o. <laughs> Sağ kalmak iyi bir duyguymuş. Ölmemek ondan daha da iyi bir duyguymuş. Bilmem bir şeyleri kırdı. Bence hepimiz de bir şeyleri kırdı. Belki biraz daha az ciddiye almaya başladık. Ya da ciddiye aldığımız şeyleri o kadar önemsememeye başladık belki.
Özel hayatını tüm samimiyetiyle Show TV'ye anlattı. Özel hayatını medyadan uzak yaşamayı tercih eden isimlerden olan Sıla, şu sıralar oyuncu İlker Kaleli ile birlikte.
Allame cihansın ya, bekle de biri seni kaçırsın.
Hayatının kendi deyimiyle en mutlu dönemini geçiren Sıla, İlker Kaleli aşkını ilk kez anlatırken kurduğu cümlelerle gündeme oturmuştu.
Hayat muktedir bir buse kondurdu diyebilirim yanağıma. Sağ olsun.
Sıla, İlker Kaleli aşkını Bodrum sokaklarına çıkıp çılgınca haykırdığını da anlatmıştı Ömür Sabuncuoğlu'na.
Yazın böyle acayip gaza gelip filan Bodrum'da evden koşarak dışarı çıkıp seviyorum, seviyorum falan diye bağırmıştım var mesela bu yaz tabii İlker'e.
Şaka yapıyorsun. Gerçekten mi?
Evet. <laughs> Naralı. Hey, kalkın ulan falan. <laughs> Şaka değil.
Sıla, İlker Kaleli ile sadece aşkta değil, müzikte de yol arkadaşlığı yapıyor. İki sevgili birlikte Metelik şarkısını besteledi ve sahnede seslendirdi.
Vura vura yaşayalım gidişini.
Sıla, Show TV'yi kulisinde ağırladığı sohbetinde İlker Kaleli aşkı için bakın neler söyledi.
Nasıl çıktı o şarkı?
Ben mutfakta yemek yaparken <laughs> tam arkamda da İlker elinde gitar tıngırdatıyordu.
Mühürledin mi tövbeni destur, vicdansız ömrüne hay.
Böyle bir işte Metal'in melodisini çaldı. Ondan da çok hızlı bir şekilde çıkmış bir şarkıdır o. Ben de dedim ki, aa bu neymiş ya filan. Çal bakayım bir daha filan. Böyle aa öyle mi böyle mi falan derken bana zaten böyle bir iki satır aklıma geldi. Dedim ki lütfen bunu elleme, bunu ben yazayım dedim. Çok dedim yani, çok hissettim.
Sıla, İlker Kaleli'nin desteğini babasının cenazesinde hissetti. Babası Şükrü Gençoğlu'nu ebediyete uğurlarken Sıla'nın yanı başındaki isim İlker Kaleli'ydi. Şimdilerde mutluluğu yaşayan Sıla'nın geçmişte yaşadıkları da çok konuşuldu. Ahmet Kural'la yaşadığı şiddet olayıyla mesleğinin çok dışında bir olayla gündeme gelmişti.
Evet, bir ifade vermeye geldim.
Şikayetçi misiniz?
Evet, şikayetçi.
Kimden efendim? Konu neydi?
Ahmet Kural'dan şikayetçi oldum.
Kimden? Ahmet Kural'dan.
Ahmet Kural.
Kadına şiddetin sembolü haline gelen Sıla'nın cesurca anlattıkları emsal niteliği taşıdı. Ahmet Kural'a açtığı davayı kazandı ve dik duruşuyla örnek oldu.
Öncelikle mutluyum tabii. Türk adaletine çok çok teşekkür ediyorum. Tecelli etmiş olması benim için ve bu pozisyona düşebilecek bütün kadınlar için bence çok gerçekten güven verici.
Bir evlilikte geçti başından. Hazer Amani itirafını da ilk kez Show TV'ye yapmış ve evlenmişti. Ama evliliği kısa sürdü.
Direkt sorayım o zaman. Hazer Amani ile bir birliktelik var mı?
Var. Hiç yalan söyleyemeyeceğim. <laughs>
Var deyince evet.
Var.
Var.
Evet.
Sıla'nın güldüren yönü. Sahnede ciddi görünen, işini ciddiyetle yapan Sıla'nın aslında özel hayatında oldukça eğlenceli bir insan olduğu biliniyor. Bu yönünü yıllar önce Beyaz'la çektikleri bir skecede yansıtmıştı Sıla. O skeci hatırlayalım mı?
Aramızdaki hangi yaşanmışlığın hatırına sabrediyorsun?
Efendim?
Yani unutamadığın bir yaşanmışlık var mı?
Terbiyesiz.
Sıla'nın bilinmeyen yönleri. Sıla hayvanları çok seviyor. Evinde kedileri ve köpekleri var.
Yani tam 3 tane kediyle, kedili teyze gibi yaşıyorum. Sevişmeden uyumayalım, anlaşmadan ölmeyelim. Aa, lütfen. <laughs> Çocuk star.
Birbirinden başarılı şarkı sözlerine imza atan Sıla, 2018 yılında Anlatsam Geçer Mi isminde bir şiir kitabı çıkardı. Attığı her adımda başarılı olan ve alkışlanan Sıla'nın kariyer yolculuğunu keyifle takip ediyoruz.
Yine başkası bir düşüncesi, adapsız makam şarkıları, ağrılarıma köşe yastığı olmaz yine.